üç, iki, bir, start. Oha. yüz elli bir nokta altı. Bir büyük alkış alabilir miyiz? Evet, Stok dört kategorisinde grup ismi neydi abi? Elif Ticaret, gene aynı. Ka- Bura komple senin mi abi? Hey maşallah, subhanallah.
Stok Pro iki, bu Stok dört.
Kazım, dışarıdan baktığım zaman araba stok, hiçbir şey yok. Piknik paket ama içerisi kıyamet.
Kabini var yani.
Evet.
Bozulmadı bir şey. O yüzden hani arka koltukları falan oldu.
Garaj Extreme Elif Ticaret ailesine sonsuz teşekkür ediyoruz. Belli ki bugün buranın hızarları onlar gibime geliyor. Tabii hayırlısı. Kürşat, Ömer nerede? Ne yapıyor? Yine aynı. Evet, bir piknik paket daha geliyor. Yine Garaj Extreme.